Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Aslan Burcu ayına doğanlar için, yükselen aslanlar için 19-25 Ağustos haftası için tarot açılım yapıyorum. 19-25 Ağustos haftası bakalım Aslan Burcu, yükselen Aslan Burcu için neler öngörülüyor? Aslan Burcu, yükselen Aslan Burcu için niyet ediyorum ve her izleyicilere şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Abonelerime niyet ediyorum. Özellikle bu açılımlarımız, bütün açılımlarımız arkadaşlar abonelerime niyet ediyorum. Neden? Çünkü artık biz bir bağ kuruyoruz. Siz benim kanalıma abone olursunuz, sizin enerjinizi alabiliyorum ama dışarıdaki insanlar buradaki enerjinizi yansıtabilmeniz için mutlaka abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakalım 19-25 Ağustos Aslan Burcu. Kupa Kralı, İmparatoriçe kartı, Asa Kraliçesi, Güneş kartı, Kule kartı, Asa altısı. Bak arkadaşlar, çok güzel enerji aldım sizde. İnanın bu hafta için. Kupa Kralı. Kupa Kralı ne demek? Aslan burcular bu haftalarda bazı duygularda, verdiğiniz kararlarda, yaptığınız şeylerden emin olacaksınız. Görüyorum bak, her şeyde emin olacaksın. Duygularınız kontrol altında olacak ve bir şeyde pişman olmayacaksınız. Doğru şeyler yapacaksınız görüyorum. Kupa Kralı ayrıca bu bir erkek enerji taşıyan su grubunda bir erkek enerji. Buna ilgili bu kişi size önemli bir tavsiye verecek. Önemli bir o kişiyle görüşmeler olabilir. Bu bir samimi arkadaşın olabilirsin ya samimi bir sevdiğin bir kardeşin, baba, eşin olabilir. İmparatoriçe kartı bu göre bu hafta genelinde sizin için iyi bir verimli hafta görünüyor Aslan burcular. Her alanda, her konuda kendine yetebileceksin. Hatta başkalarına yetişebileceksiniz gibi. Başkalarının ihtiyaçlara sen yetişeceksin. Aslan burcu ne demek? Bu hafta hep kendini hem başkalarını besliyorsun. Bu konuda imkanları var. Bereketli bir hafta görünüyor. Bu hafta bir sıkıntılar görünmüyor. Hem bu hafta çok iddialı, hep enerjili, duygulardan emin, yaptıklarına emin ve yaptıklarınıza memnunluk duyacaksınız. İmparatoriçe kartı belki bazı kadın izleyiciler kendinizle alakalı bir, kendi alakalı, kendi dış görünüşü alakalı bir şey değiştirdiğinizde, değiştirmek istediğiniz bir durum olabilir. Evet, bu hafta bu konuda bir sıkıntılar görünmüyor arkadaşlar. Yapabilirsiniz. Kendinize size nasıl, bazı şeyler size nasıl mutlu edecekse öyle yapın. Çünkü bu hafta bu konuda Aslan Burcu imkanlarınız var.
Bol bereket bir hafta görünüyor. Ve güneş kartı. Güneş kartına bir yükseliş, bir pozitif. Pozitif görüyorum size. Yüksekten görüyorsunuz size. Ayrıca bu maddi konularda da rahatlama görünüyor. Maddi konularda da yeni bir şey başlayacaksın olabilir mi? Yeni projeler, bilmiyorum artık. Bu konuda para sıkıntı görmeyeceksin. Hatta başladığı yeni şeyler, yenilikler hayatına sana bir yükseliş, finansal konularda bir yükseliş getirecek. Ayrıca güneş kartımız diyor ki bu hafta bir aydınlanma kartı. Bir şey aydınlanacak, bir şey ortaya çıkacak ve bu da sende şok yaratacak. Şok etkisi yaratacak. Ama bu aydınlanma bir şey değiştirecek arkadaşlar. Bak, bir şey aydınlığa çıktı. Bir şey bu aydınlanmadan sonra bir değişim. Bir değişim de içine sen senin istediğin gibi değişim olacak. Çünkü bunun içinde sen kazançlı çıkacaksın bak. Unutma bu değişimler, bak bazı ani değişimlerden sana şok yaratan değişimler içinde sen kazançlı çıkabilirsin. Ne demek? Bir durumu kendine döndürebilirsin. Durumu kontrol elinde alabilirsin. Bak kontrol elinde alabilirsen sen kazançlı çıkacaksın. Bilmiyorum nasıl bir değişimler olabilir burada ama sen beklemede bir değişimler olabilir. Aniden bir değişimler olabilir. Ve bunlar içinde kazançlı çıkmaya çalış. Durumu kontrol altına almaya çalış arkadaşlar. Güneş kartı ayrıca dediğim gibi bazı Aslan burcu bir kendi içinde çıkma. Bak bazı şeyler bir kabuğu, bu kule bir şey kırmanız gerekiyor. Bir şey, öyle söyleyeyim. Bir plan istediğiniz bir değişimler var. Bir şey yapmak istediğiniz görüyorum burada. Ama bir türlü belki yapamadınız. Çünkü bir şey içer bak bir sınırlama içeride olabilirdiniz ya da mesela bunu yapmak için cesaretiniz yoktu olabilir. Ve artık bazı o durumlar, bazı olaylar oluşturacak ki bu değişimler yapmanı sana kolaylaştıracak. Bazı dediğim gibi bir şey kırmak gerekiyor. Bir kendi kabuğundan çıkmak gerekiyor artık. Aslan burcu bu da senin için hayırlı olacak. Aydınlık olacak. Olacak. Böyle bir durum görünüyor. Bakalım şimdi dediğim gibi bazı asa altısı ayrıca bir haber alacaksınız görüyorum. Burada uzun zaman beklediğiniz bir haberler olabilir.
Uzun zaman görmek istediğiniz insanlarla görüşme olabilir. Dediğim gibi isteklerinize göre durumlar olabilir. Bak bazı değişimler, belki dediğim gibi birinde buluşmak istiyorsun, birinde haber bekliyorsun ama bir türlü gelmiyor. Ama bak bazı olaylar, beklemediğin bir olaylar bu durumu senin lehine döndürecek ve o insan ya da sana gelecek ya da dediğim gibi beklediğin haber gelecek. Evet bak derin de etkileyecek bir olaylar oluyor. Maske var. Bu maskeyle bak görüldüğü gibi her şey değil. Ne demek? Bir ikilem var. Sende bak, sende bir şey oyun, arkanda bir oyunlar dönüyor. Ve ne demek bu oyunlar ortaya çıkacak. Bak aydınlık. O güneş kartımız diyor ki bu oyunlar, arkana dönen oyunları ortaya çıkacak arkadaşlar. Bak, bu bazı şeyler maskesi düşecek. Bu maske, insanlar maskesi düşebilir. Bir şey de göründüğü gibi olmayabilir. Ve bu hafta aydınlanacak. Bu da sende dediğim gibi şok yaratacak. Ama bu şok sana uzun, bu şok etkisi sende uzun olmasın. Çünkü bazı durumlar kontrol eline alman gerekecek. Evet bir para görüyorum. Bak para, yeni para ara, bak burada yeni bir, sanki ya birinde para konusunda konuşacaksın ya da yeni bir kazanç yolları açılıyor senin için. Yeni bir iş arkadaşı. Yeni iş olabilir ya da bu iş olmayıp yeni kazanç yolu açılacak senin için. İş konusuna başarılısın bu hafta. Önemli bak bağlantılar, önemli anlaşmalar bak. Önemli bağlantılar, önemli ortaklıklar kuruyorsun. Çünkü bu da sana büyük bir kar getirecek. Leylekler, leylekler, leylekler. Hayal ettiğin yolunu, bak hayalin var. Hayalini bir yere gitmek. Evet bu hayalini belki bu hafta değil ama sonuçta gerçekleşecek arkadaşlar. Çok mutlu olacaksın. Bir yere gitmeye hayal ettiyse ya herhangi bir hayalin vardıysa arkadaşlar bak yelek kartı var. Bu nasıl bir hayal? Yuva kurmak, böyle ilgili bir hayal. Orada hayal ne bileyim mal mülk ilgili burada konuşulmuyor arkadaşlar.
Bu hayaller gibi hayal yuva alakalı, çocuk sahibi olmak gibi olabilir. Çocuklar ilgili durumlar, ilgilenen durumlar olabilir. Ya yuva alakalı mesela bir şey değiştirmek, yuva taşınmak, ev ikameti değiştirmek gibi hayaller varsa ya da hayal ettiğiniz bir yol, istediğiniz bir yol, bir ülkeye gitmek, istediğiniz bir şehire gitmek, bir hayaliniz vardıysa bunu olacak gibi olacak. Belki şimdi bu hafta olmayabilir çünkü yıldız kartı her zaman umudu verir. Geleceğine umudu verir. Ama bu hafta içi bir hareketlik yok arkadaşlar. Bir hareket bak görmüyorum. Ama geleceğinde bu hayalinize ulaşabileceğinizi görünüyor. Şimdi bakalım arkadaşlar, özel hayatınız ne durumda Aslan Burcular? 19-25 Ağustos'ta. Özel hayatınızla ilgili bir anladığım kadar bazı Aslan Burcu, benim izleyen Aslan Burcular görüyorum. Özellikle abonelerim bir özel hayatınızda bir değişimler istiyorsunuz görüyorum. Çünkü bir hayal kırıklığı var. Bir hayal kırıklığı var. İlişkinize dair bir hayal kırıklığı var. Ya ilişkiniz istediğiniz gibi ilerlemiyor. Bir konuda takıldı kaldığınız gibi görünüyor. Ya da yanındaki partner seni mutlu etmiyor. Bak mutlu etmiyor. Yalnızsın. Anlaşamıyorsunuz. Ya da partnerinizle ilgili istediğiniz şeyler bulamadınız olabilir. Mesela bir partnerin var ama bu partner senin hayal ettiği gibi kişi değil. Senin hala bak, hala arayıştasınız görüyorum. Hala farklı bir şey istiyorsunuz bak Aslan burcular. Bir farklı bir şey istiyorsun. Yeni bir şey aramaya çıkıyorsunuz. Çünkü bulunduğu hayat size artık daraldı, kısıtladı, bulunduğu durum ve artık sanki başka şeyler aramaya, başka bir amaçlar aramaya yola çıkıyorsunuz. Ayrıca bir mesaj var. Arkadaşlar bu mesaj biraz bak böyle bir iletişim olabilir, bir mesaj olabilir. Bu mesaj sanki bak şeytan kartı var. Bu mesaj ahlaksız mesaj olabilir ya bak fiziksel tarzında bir mesaj bak. Romantik mesaj, aşka dair taşıyan bir bilgiler, bir mesaj ama biraz şeytan kartı var. Bu da bir şey fiziksel tarzdan daha çok odaklı bir mesaj. Cinsele odaklı bir mesaj, bir iletişim.
Ya da bir kişiler var. Kişiler size karşı takıntılar var. Takıntılı olan kişiler size bir mesaj bu gönderebilir arkadaşlar. İletişim var dediğim gibi, iletişim var. Ne kadar bu aşk seni seviyorum dese, bak bir sana mesaj atar, seni seviyorum dese ama aklı fikri fiziksellikte, anladınız işte. Senin sende faydalanmak aklı fikri. Sadece sözde aşk görünüyor. Evet. Böyle bir durum görünüyor arkadaşlar. Size evet aşk konusunda anladığım kadar biraz görüyorum farklı bir şey arayıştasınız, bir şeyiniz var. Bir şey mutlu etmeyen bir durumlarınız var. Bir değişime gitmelisiniz arkadaşlar. Böyle söyleyeyim sana, size bir değişime gitmelisiniz. Demek ki değişim çamları çalıyor arkadaş artık. Bir şey değiştirmek zorundasınız. Ve bunu bu konuda bir ilişki konusunda bir mutsuzluğunuz varsa bu hafta bu konuda düşünün arkadaşlar. Ne değiştirebilirim? Nasıl bir çıkış yolu bulabilirim bu durumu için? Biraz odaklanın ve düşünün. Evet. Takıntı yapmayın arkadaşlar. Takıntılar yapmayın. Bunu nasıl değiştireceğinizi düşünün. Evet arkadaşlar, açılımımıza sona erdi. Size bolluk, bereket dolu bir hafta diliyorum. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kal.